Merhaba gençler. Umarım her şey yolundadır. Sözcük türlerinden devam edelim. Konumuz bağlaçlar. Zaten isminden anladığımız gibi bağlaç iki şeyi birbirine bağlar. Evet. Okuyalım. Sözcükleri, sözleri, bazen de cümleleri birbirine bağlayan sözcüklere bağlaç denir. Yani iki şeyi birbirine bağlar. Bu sözcükler bazen sıralama ve denkleştirme bağlaçları. Bu ayrımı ben yaptım. Siz bu detaylara girmeyin. Sadece bunların bağlaç olduğunu bilin yeterli. İle, ve, veya, ya da, veyahut, yahut. Bunlar birer bağlaç. Bazen dahi anlamında kullanılanlar de, da, bile, dahi, hatta, üstelik. Neden anlamlı bağlaçlar? Sebep sonuç ilişkisi kurar. Çünkü, zira, madem, madem ki. Karşıtlık anlamı veren bağlaçlar, yani önceki yargıya tam tersi bir yargı. Yalnız, ancak, ama, fakat, lakin, ne var ki, halbuki vesaire. Bir de tekrarlı bağlaçlarımız vardır. N N bağlacı, hem hem bağlacı, olsun olsun bağlacı gibi. Bunların bağlaç olduğunu bilin. Fakat ben size şunu söyleyeceğim. Bağlaç dediğimiz şey iki şeyi bağlar. Bağlaç dediğimiz şey iki şeyi birbirine bağlar. Bu şey nedir peki? Bu şey bazen sözcüktür, bazen söz grubudur ya da söz öbeği, bazen ise cümledir. Yani sözcükleri, söz gruplarını, cümleleri birbirine bağlayan sözcükler bağlaç. Mesela sözcükleri bağlasın. Sen ve ben. Sen sözcüğü bir zamir, ben sözcüğü bir zamir, ve bağlacı iki tane zamiri birbirine bağlamış. Mesela bize şöyle bir soru sorsa hangisinde bağlaç zamirleri bağlamıştır? Ya da hangisinde bağlaç sıfatları bağlamıştır? Hatta ögelere gelir, hangisinde bağlaç nesneleri, özneleri, yüklemleri bağlamıştır gibi. Bu tarz sorular gelebilir. Yani diğer konularla karıştırarak size soruyu sorabilir. Bazen söz grubunu bağlayabilir. Mesela çok çalışan ve hiç yorulmayan iki söz grubunu bağlamış. Bazen cümleleri bağlayabilir. Çok çalıştı ama istediği puanı alamadı. Ama bağlacı iki cümleyi birbirine bağlamış. Yani bazen sözcükleri, söz gruplarını, cümleleri bağlar. Bize de bununla ilgili soru gelir. Yani der ki mesela hangisinde bağlaç cümleleri bağlamıştır? Şimdi bazı bağlaçlarla ilgili ben size uyarılarda bulunacağım. Bunlardan birincisi ile. İle bağlacı tehlikelidir. Çünkü ile sözcüğü bizim karşımıza bağlaç olarak gelebilir. Fakat bazen bir önceki konuda olduğu gibi edat olarak da gelebilir. Mesela kardeşi ile annesi dün pazara gitmiş. Cümlesinde kardeş sözcüğü bir isim, anne sözcüğü bir isim. Buradaki ile sözcüğü iki şeyi birbirine bağlayan, yani iki sözcüğü birbirine bağlayan bir bağlaç. Bunu anlamanın yolu ile sözcüğü eğer ve anlamında kullanılmışsa ve de bir bağlaçtır. Eğer ve anlamında kullanılmışsa bu bir bağlaç. Fakat şöyle bir cümle yazsam.
Kardeşiyle pazara gitti. Burada ise bir birliktelik anlamı katan bir edat, fakat bunun yerine ben bir V bağlacı getiremiyorum. Aynı zamanda ile sözcüğü, yani edat da olsa bağlaç da olsa bazen bitişik yazılır, kendisini gizler, bazen ayrı yazılır. İkinci uyarımız D da'yla. Evet, çok tehlikelidir. D bizim karşımıza bazen ek olarak gelir, bazen de bağlaç olarak gelir. Ek olarak geldiğinde zaten bitişik yazılır. Bağlaç olarak geldiğinde ise ayrı yazılır. Fakat bu bağlaç olarak geldiği durumları anlamanın çeşitli yolları var. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Fakat ben tekrar üstünden geçeceğim. Eğer bağlaç olarak gelirse D'da mutlaka bile ya da dahi anlamında kullanılabilir. Yani bile ve dahi anlamındaysa bağlaçtır. Mesela bu soruyu ben de çözdüm. Anlamda küçük değişiklikler olsa da bu soruyu ben de çözdüm ya da bu soruyu ben bile çözdüm. Bu soruyu ben dahi çözdüm diyebiliriz. O halde D burada bir bağlaçtır. İkincisi, bazen cümleden çıkararak bağlaç olup olmadığını anlayabilirsiniz. Mesela bu sokak da bizim oyun alanımızdı. Bu sokak da bizim oyun alanımızdı. Cümleden çıkarıyorum. Bu sokak bizim oyun alanımızdı. Anlamda bir daralma var fakat bozulma yoktur. Aynı şey mesela ek olsaydı, yani bitişik yazılan bir ek olsaydı, bu sokakta çok güzel zamanlarım geçti. Nerede sorusunun cevabı bu sokakta. Çıkardığınızda bu sokak çok güzel zamanlarım geçti olmayacaktır. Çünkü ektir. Ek cümle kuruluşunda görev alır. Eki çıkardığınızda ise cümle dağılır. Fakat bağlaç iki şeyi bağladığı için D'yi yani bağlacı attığınızda sadece bağladığı yeri atmış olursunuz. Ama cümlenin anlamı devam eder. Üçüncü yol, yani aslında D bağlacının bağlaç mı ek mi olduğunu anlamanın birinci yolu yerine bile dahi sözcüğünü getirmek. İkinci yol cümleden çıkarmak. Fakat en temelde benim kendi fikrim, en temelde bağlaçlar zaten ayrı bir sözcüktür. Okunurken yani vurgulanırken biz bağlacı ayrı okuruz ve vurgusuz okuruz. Mesela bu sokak da bizim oyun alanımızdı. Ayrı okuyorum. Fakat bu sokakta çok güzel zamanlarımız geçti derken okurken vurgulu okurum. O halde diyorum ki vurguya dikkat. Bence bunun En temel ya da sıfır hatayla yapabileceğiniz yol bu. Vurgu. Bağlaçlarda vurgu yoktur. Bağlaçtan önceki sözcükte vurgu vardır. Çünkü bağlaç ayrı bir sözcüktür ve biz bunu ayrı okuruz. Mesela kardeşim dün de gelmedi. Dikkat edin, zaten ayrı okuyorum. Kardeşim dün de gelmedi. Fakat bu bir ek olsaydı olaylar dünde kaldı derken olaylar dün de kaldı diyemezsiniz. Yani ayrı okuyamazsınız. Bir diğer uyarımız N N bağlacıdır. Buradaki N N bağlacı sadece sözel olarak söyleyeceğim. Genellikle biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle yapar. Yani N N bağlacının kullanıldığı yüklemler aslında biçimce olumlu olur. Buna dikkat edin. Yani ne gelen var, ne giden var. Buradaki var sözcüğü olumlu olmasına rağmen N N bağlacı bu cümleyi anlamca olumsuz yapar. Biçim olarak olumludur. Çünkü var sözcüğü olumlu bir sözcük. Fakat anlamca yok. Yani gelen de yok, giden de yok anlamında. O yüzden dikkat edelim. N N bağlacını kullanırsınız. Yüklemleri olumsuz yapmayın. Yani ne gelen yok, ne giden yok cümlesi anlatım bozukluğudur. Geçiyorum. Bir diğeri yalnız sözcüğü. Bu yalnız sözcüğü bağlaç olarak kullanılabilir. Mesela çok çalıştı, yalnız istediği puanı alamadı. Bu cümlede çok çalıştı bir cümle, istediği puanı alamadı ikinci bir cümle, yalnız sözcüğü ikisini bağlayan bir bağlaç. Fakat yalnız sözcüğünü yalnız kadın desem sıfat. Çünkü ismi türemiş. Yalnız kaldım desem fiilin niteliği için zarf. Yalnızların şarkısı desem adlaşmış sıfat. Çok çalıştı, yalnız istediği puan alamadı desem iki cümleyi bağladığı için bir bağlaç olacaktır. Yani aynı anda bu sözcük farklı görevlerde kullanılabilir. Güzel de bir soru çıkar. Şimdi soruya bakalım. Yukarıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin türü ötekilerden farklıdır? Tür dediğimiz şey çeşit. Sözcüğü sorduğuna göre sözcük çeşitlerini yani sözcük türlerini sormuş. Yani isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Bakalım birinci öncül, sabaha karşı hava soğudu. Ancak gün doğarken sıcaklık hızla artmaya başladı. Hava soğudu bir cümle, artmaya başladı iki cümle. Ancak bağlacı iki cümleyi birbirine bağlamış bir bağlaç. O zaman geçiyorum. Buna bağlaç diyorum. İnsanlar teknolojiye olan bağımlılıkları arttıkça gerçeklerden daha da uzaklaşmaya başladı. Daha uzaklaşmaya başladı. Daha da bu bir bağlaç. D bağlacı. Üçe bakalım. Kültürel zenginliklerimizin korunması en önemli sorumluluklarımız arasında yer almaktadır. Hatırlayın, zarflar konusunda ben size miktar zarflarını anlatırken en sözcüğü her zaman zarftır. Boy en anlamındaki en değilse bu üstünlük zarfıdır. Her zaman demiştim. O halde buna ben zarf diyorum. Cevap da bu. Diğerlerine bakalım. Beklediğimden yüksek not almıştı. Halbuki dersten önce hiç hazırlık yapmamıştı. Not almıştı, yapmamıştı. İki cümle. Halbuki Bağlacı iki cümleyi birbirine bağlamıştır. Beşe bakalım. Herkes ona yardım etti. Oysa ki o hala yalnız kalmayı tercih ediyordu. Yine iki cümleyi birbirine bağlamış bir bağlaçtır. Cevabımız üç yani C olacaktır gençler. Böylece bağlaçlar konusunda bitirmiş olduk gençler. Bir sonraki videomuz yani ünlemler konusunda görüşelim. İyi bakın kendinize.